Endekslerle alakalı olan videomu çektim. Şimdi hisselerle alakalı olan videoma devam ediyorum. Videoma başlamadan öncesinde her zaman olduğu gibi yasal uyarımı yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere burada yer alan bilgiler birer yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendi sistemim olan NIV 11 ve NIV 11 Fibo ile ilgili hem takip ettiğim hem de işlem yaptığım seviyeleri sizlere anlatmak için bu yayınları yapıyorum. Şimdi öncelikle ilk hissem Şişecam hissesi. Şişecam hissesinde bakın 27.46 üzeri kapanışa ihtiyacımız var. Bunu bir sefer 20 Eylül'de, bir seferde 23 Eylül'de iki defa 4 saatlikte ve 2 saatlikte kapanışlar geldi. Fakat ikinci kapanışlarını yapamadı ve hisseyi aşağı yönlü verdiler. Tabi burada endeksin de bir önceki yayında anlattığım gibi ayı piyasasında olması, kısa vadeli trade artık trade'lerin bir kenarda bırakılması, bir taraftan da aracı kurum raporlarını görüyoruz biz sürekli olarak yayınlandığını görüyoruz. Hangi aracı kurumda olduğunu hatırlamıyorum ama Şişecam'ı bir tane aracı kurum portföyünden, model portföyünden çıkartmıştı ve başka hisseleri dahil etmişti. Burada tabii aracı kurum raporları anlık fiyat hareketlerinde etkili oluyor. Bunu Sabancı Holding hissesinde izlemiştik Cuma günü. Ama Şişecam'da işler yolunda gidiyor şu anda. 26.22'nin altında stop olmak kaydı ile 27.46 kapanışı bizi otomatikman 34 lira kar al, 40 lirada ana hedefimize götürecektir. Burada şu an işler Şişecam'da yolunda gittiğini söyleyebilirim. Şişecam hissesinde 26.22'ye gelmesi durumunda arkadaşlar portföyde Şişecam hissesinden az bir pozisyon taşıyorum. Bunlar da pozisyonlarımı arttıracağım ama ay sonuna kadar çok da fazla işlem yapmayı düşünmüyorum. Çünkü artık 25'li tarih 25, 26, 27 yani bir hafta kapanışı var ve burada vadeli işlemlerle alakalı pozisyonlar kapanacaktır. Bunları beklemeyi gayret ediyorum ama burası geldiği zaman da o anda yani portföy durumuma bakacağım. Şişecam'ı tekrardan burada pozisyon arttırabilirim. Çok da emin bir şekilde bunu söyleyemiyorum şu anda. Sabancı Holding'de İş Yatırım'ın Cuma günü bir raporunu yayınlamıştı. 41 lira hedef fiyat vermişti. Bakalım bizim hedef fiyatımız neymiş? Bizim hedef fiyatımız da 42.40'mış. Bunu daha önce videolarımı izleyen arkadaşlar biliyorlar. Burada 42 lira hedef vermişiz Sabancı Holding için ama bunun gerçekleşebilmesi için tam 30 lira kapanışına ihtiyacımız var. Yani buradaki kapanış değerine ihtiyacımız var. Cuma günü raporun etkisiyle artı 1,5 açtı ama bizim izle bölümünde dediğimiz bölümde seyrediyor. Yani bizim boğa piyasası olarak değerlendirdiğimiz, kabul ettiğimiz piyasaya henüz geçişini sağlamış vaziyette değil. 28.72 o ancak boğa piyasasına geçtiğini görebiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bakın buradaki en yüksek değerimiz 30.90. Buradaki indikatörümüze 30.90 değerini elle yazdığımızda otomatikman bize bakın 30.02 efsane kapanışını, 32 lira bunu ve bakın burada 42.44 lirada ana hedefini otomatikman veriyor. Bunların üzerine sadece birer çizgi atmam kalıyor. Sabancı Holding'de şu anda sadece izleyici pozisyonunda olarak bekliyorum. Sabancı Sasa'da işler yolunda gidiyor. Zaten Sasa'da uzun zaman önce de söylemiştim. Artık burada bir şeyler olacaktır diye. Şurada bu bakın efsane kapanış değeri burasıydı. Efsane kapanış değerini yaptı, yükseldi. Daha sonra endeksin devre kesmesi, endeksin kapanması, devre kesiciler bizim dip olarak belirtilen yerlere kadar bizi getirdi. Burada 53 lira bizim dip seviyemizdi. Şöyle bakın yol haritası. Bunların hiçbir tanesi yokken burada bakın bu fiyatımız varken 58.40 fiyatımız varken buraya geldiğimizde 58.40'ı gördüğünde bakalım algoritmalar otomatikman neyi hesap etmiş? Bakın burada 52.77'yi gördüğünüz gibi işaret etmiş. Bakın burada ve şunu artık kapatıyorum. Değeri kapatıyorum. Bakın otomatikman buradaki algoritmaların bize verdiği bakın bir sonraki destek seviyesine kadar, bakın burada destek seviyesine kadar çekilmiş. Destek seviyesine kadar çekildikten sonra da yoluna devam etmiş. Bakın efsane kapanışı bunun 57.18'miş efsane kapanışı ve şu anda kar al seviyesini ve ana hedefine doğru emin adımlarla gittiğini söyleyebilirim. Sasa'da şu anda işler yolunda gidiyor. Zaten endekslerin çöktüğü ya da endekslerin kötü işlemler yaptığımız, zarar ettiğimiz zamanlarda Sasa birazcık aykırı hareket ettiğini çoğu zaman şahitiz hepimiz. Aselsan'da son durum nedir? Aselsan'da bakın boğa piyasası olarak değerlendirdiğim 33 lira 78 kuruşun altında kapanışlar bizi izle dediğimiz bölümlere kadar itecektir. İzle şu anda izle bölümünde yer alıyor. Bakın burada değerimiz 36.06. Buradan yapmamız gereken tek şey ki ben bunları grafiklerin çoğunu güncelledim ki seans içinde güncelliyorum grafikleri. Bakın böyle durumda bizi otomatikman bakın dip seviyesi olan seviye burası. İzle dediğimiz seviye burası. Bakın dip seviyesi 29.09 değerine kadar bizi işaret ediyor. Bu değerde tutunamaması durumunda bakın hemen burada ikinci dip seviyesi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Peki böyle olması durumunda trend bitiyor mu? Trendin bitip bitmediğini ancak anlayabilmemiz için Ichimoku'dan yararlanmamız gerekiyor. Ichimoku'da baktığımızda şu anda günlük kapanış değeri Kijun-sen değerinin hemen altında yapmış kapanış değerini. Böyle durumlarda arkadaşlar haftalık destekler aramakta fayda var. Haftalık desteği de hemen şöyle işaret ediyorum. Bakın burayı çekiyorum. 28 evet. Bakın 28.80 29 lira diyelim. Bakın direkt olarak burayı işaret ediyor haftalıkta. Bakın burayı işaret ediyor.
28.80 29.1 burayı işaret ediyor gördüğünüz gibi. Aselsan'da şu anda işler çok da yolunda gittiğini söyleyemem size. TSKB'de artık kendimize aramamız gereken tek şey var TSKB'de. Bakın TSKB'de haftalıkta Ichimoku'da haftalıkta da bayağı bir altında kapandı. Aylık desteğinde bizim artık bu ay kapanışını ben TSKB'de 4.18 yani şurada yapacağını düşünüyorum kapanışını. 4.18'de yapacağını düşünüyorum. Burada yapacağını düşünüyorum TSKB'de. Artık burada dip aramak ya da tepe aramak, zirve aramak çok da mantıklı değil. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar TSKB'de. Şimdi yol haritasına sadık kalmak ne kadar önemli. Şimdi size bunu çok net olarak göstereceğim. Şimdi günlükte bakın arkadaşlar, bunu anlattım ama yeniden göstermemde fayda var. Günlükte şurada olduğumuzu varsayalım. 2.46 ile olduğumuzu varsayalım günlükte. Bakın bu yokken, burası yokken günlükte 2.46 değerinin olduğu tarihler varken bizim karşımızda biz burada 2.46 değerini kendimize algoritmik olarak baz aldığımızda bakın ana hedefini burası olarak veriyor. Ve bunu hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. 6.37 TL olarak veriyor ana hedefini. Peki bu ne zaman geçerli ana hedefi diyor? 2.22 efsane kapanış değerini yapması durumunda. Şimdi efsane kapanış değerini yapsın. Bakın yaptı. Kar al noktasına geldi. Karını aldık ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ana hedefin çok az üzerinde kapanış yaparaktan kendisini geri itti. Ben ana hedeflere geldiği zaman elimdeki pozisyonları kapatıp birkaç gün bu pozisyonlar dahilinde izlemeyi, kendime izleyici olmayı daha doğru olarak buluyorum. O yüzden Tat Gıda'daki pozisyonlarımı kapatıp o yüzden Kordsa'ya pozisyonlarımı taşıdığımı hafta içerisinde size anlatmıştım arkadaşlar. Peki şimdi şu an kendimize bir dip değeri bulabilir miyiz? Dip değeri bulabilmek için de şöyle yapacağız. Bakın 7.40, 7.40'ın altında 7.40'da bakın arkadaşlar dip değeri burası veriyor. 3.11 veriyor. Şu anda 2.91 dip değerinin altında seyretmiş. Taban olmuş. Muhtemelen burada dönüş olacağını bize gösteriyor. Ve ben de şahsen bunun kapanışını 4.18 olacağını olmasını bekliyorum. Yani şurada kapatmasını bekliyorum. Burada ayı kapatmasını bekliyorum. Bunlar tabii sadece yorum olarak yapıyorum. Çünkü aksi takdirde düzelmesi çok zor yaralar açar yatırımcılarına. Bunda arkadaşlar beklentilerim bu şekilde. Şöyle Tur Sigorta'da geri alım programı dahilinde aslında hissede güzel işler oluyor. Geri alım programları oluyor. Fakat bizim boğa piyasası dediğimiz 7.25'in altında fiyatlama yaptığı için bizi şu anda stop ettirmiş vaziyette. Şimdi böyle durumlarda bakın arkadaşlar kendimize hemencecik bir dip bulmamız gerekiyor, aramamız gerekiyor. Nereye kadar geleceği konusunda 8.36, bakın 8.36'yı burada değersel olarak yazdığımızda bakın burayı geleceğini ve buradan da döneceğini bana söylüyor. Bakalım izleyelim. Buradan dönecek mi? 6.32 TL'den döneceğini bize söylüyor. Bunun da kırılması durumunda 5.92 bizim ana destek seviyesi olduğunu bize söylüyor. Yani şu bölümde zaten biz bu bölümlerde izleyici oluyoruz ve ancak ve ancak 7.25'in üzerinde tekrardan alıcı pozisyonlarında oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla gün içinde bazen aldıklarımı efsane kapanışın ya da boğa piyasasının altında kapanışlarda elimde pozisyonları azaltaraktan bazen de tamamen pozisyonları kapataraktan yoluma devam ediyorum. Şimdi Tüpraş'ta 364 rakamında burada bir güncellemeye gidersek Tüpraş'ta bakın dip seviyesinin altında fiyatlamalar gelmiş. Böyle durumlarda arkadaşlar hemen Fibo'dan yararlanıyorum. Kendi orijinal Fibo'dan yararlanıyorum. Bakın böyle durumlarda yapmam gereken şöyle, evet bundan yararlanıyorum. Şuraya geldiğimde 364 değerini yazdığımda Fibo'da bakın bana dip değerini burası olduğunu veriyor. 293 TL olduğunu veriyor. Tabii ben kendime dip avcılığı yapmıyorum. Yani neresi dibidir, nerede işlem açmak gerekiyor, nerede beklemek gerekiyor ile alakalı çok fazla işlemler yapmıyorum. Ben dip avcısı değil, trend avcısıyım. Yani buradaki efsane kapanış değerlerini yaptıktan sonra işlemleri açmaya gayret ediyorum. Tüpraş tarafında eğer dip aramak istersem bakın buradan yararlanabilirim. Şuradan gelip kendime günlükte, bakın günlükte bizim buradaki morumuz temas etmiş vaziyette. Buradaki mor temas ettiğinde kısa vadeli de olsa trendi bitiriyordu. Böyle durumlarda hemen haftalık kendimize destek arıyorduk. Haftalık desteğimiz de arkadaşlar burası bakın. Burası 284 TL.
Burada da bize verdiği 294 TL'yi bize veriyor. Arada 10 TL'lik sadece bir fark vermiş. Muhtemelen bizim indikatörümüz, bizim programımız bakın buradaki yani 26 hafta önceki değeri, yani bir hafta önceki değeri hesaplamış. Çünkü 26 hafta 26 barda bir güncelleniyor değerler. Burayı hesaplamış ama Tüpraş'ta şu an işler yolunda gittiğini size söyleyebilirim. İşler yolunda gidiyor derken hemen pazartesi günü açılışta Tüpraş alacağım anlamına gelmiyor. Çünkü ben efsane kapanışını yapmış hisseleri daha çok alıyorum ve Tüpraş'ta şu anda izleyici konumunda izleyici konumundayım ama uzun vadeli işlem açtıysanız uzun vadeli de problem olmadığını söylüyorum sadece. Ereğli tarafında bakın 29.64 test edildi. 29.64 bizim artık dip seviyemizdir. Bunun altında 26 liraları beklemek gerekiyor. Ama metal ana endeksinde toparlanma ivmelerini gördük. Sadece bu hafta bir itici güce ihtiyacımız var. Burada da 13 TL'nin altında bizi 11.87 işaret ediyor. Hep beraber tekrar burada bakalım Kardemir tarafında 16.48, 16.48'i burada açtığımızda bakın ana destek seviyemiz 12.99'muş. 12.99'un altında kapanış geldiği için bir sonraki dip seviyesini aramakta fayda var. Tabii ben böyle durumlarda yine Ichimoku'dan yararlanıyorum. Ichimoku'da gelip Kardemir'in son durumuna baktığımda şuradaki mor çizgimiz ne zaman ki kendini boşlukta fiyatlamaya başlarsa o zaman gerçek anlamda trendin başladığını söyleyebilirim. Şu anda trend henüz başlamış vaziyette değil arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda herkes hafta sonu baktım Türk Hava Yolları Pegasus paylaşımları yapıyor ama Türk Hava Yolları'nın boğa piyasasına yeniden girebilmesi için 77 kapanışına ihtiyacımız var. Aksi takdirde 68.15 bizi bekler arkadaşlar. Fortoto tarafında baktığımızda Fortoto'da yine yapmamız gereken Ichimoku'dan yararlanmak olacaktır. Kendimize bir dip aramamız için. Bakın burada fiyata temas ettiği için mor çizgimiz kısa vadeli trendimizi bitirmiş vaziyette görünüyor. Kısa vadeli olarak. Burada da arkadaşlar haftalık destekleri kendimize baz olarak almakta fayda var. Bu da 316 TL'yi gösteriyor Fortoto tarafında. Çünkü bütün değerlerimizin altında seyrediyor. Alarko'da işler yolunda gidiyor. Alarko'da da 72 ana hedefi 80 TL, 80 TL ana hedefi 72 TL karalla karşımızda duruyor arkadaşlar. TAV Havalimanları'nda daha önce belirtmiştik, karal seviyesine geldi. Karal seviyesinden boğa piyasasına geldi. Boğa piyasasında karalda aldıklarımızı sattıklarımızı burada yerine koyuyorduk. 81 lira ana hedefiyle yoluna devam ediyor. TAV Havalimanları'nda işler yolunda gidiyor diyebilirim. Pegasus'ta tek bir kapanışa ihtiyacımız var. O kapanış değeri de 260 TL'lik kapanışa ihtiyacımız var. Bakın buradaki 266 TL'yi indikatörümüze eklediğimizde otomatikman karşımıza çıkacak değer buradaki değerdir arkadaşlar. Burada Pegasus'ta işler olağanüstü yolunda gidiyor diyebilirim. Petkim tarafında Trendi izle pozisyonuna kadar getirdi. Dip değerine kadar getirdi. Dip avcısı değilim. Dip avcısı olsaydım burada pozisyonlarımı arttırdım ama benim için gerçek alım yeri 15.28 olacaktır Petkim tarafında. Torunlar Gayrimenkul'de geçen hafta pozisyonlarımı kapattım Torunlar Gayrimenkul'de. Burada artık izleyici pozisyondayım. Çünkü hem konut projesinin açıklanması hem de faizlerin düşmesi beklentisiyle Torunlar Gayrimenkul'ün yukarı yönlü gideceğini planlıyordum ama 8.21'e kadar gelmesini bekleyeceğim artık. EKGYO'da da benzer bir durum var. Burada da 3.68 dip değeri olarak karşımıza çıkıyor. İskenderun Demirçelik'te burada da izle bölümünde şu anda hareket ediyor. 26 TL izle bölümü. Ancak ve ancak efsane kapanışını 28.98, diğer bir tabirle 29 TL yaptıktan sonrasında yoluna devam edecektir. Koza ve İpek Enerji'de madencilik endeksini çok beğendiğimi söylemiştim. Madencilik endeksi şu anda işler yolunda duruyor. Eğer bu hafta yukarı yönlü hareketini yaparsa özellikle Kozalarda 32 lira kapanışını gördüğümüzde çarpı 2 fiyatlamalar göreceğimizi söyleyebilirim size rahatlıkla. Çünkü madencilik endeksinde haftalıkta kutsal kesişim geliyor. Haftalıkta kutsal kesişim demek eşittir fiyatların 2-3 katına gitmesi demek. Buradan şunu çıkartmayın. Sen videonda 2 katına gidecek demişti, ben bunu gittim aldım değil. Bakın ben daha henüz portföyümü almıyorum. Portföyümü alabilmem için kesikli çizgilerin üzerinde kapanış değerlerine ihtiyacım var ve burada kapanış değerini yapmamış. Yaptıktan sonrasında bu beklentilerimin gerçekleşeceğini size söyleyebilirim. Kozal tarafında işler yolunda gidiyor. Kozal tarafında bakın daha önce yaptığı 206 TL'yi burada indikatörümüze yazdığımızda 206 TL'yi en yüksek değerini otomatikman bize efsane kapanışı olarak bakın burayı verecektir. Şurayı. 203 TL. 203 TL'yi yaptıktan sonra arkadaşlar ki boğa piyasasına girmesi 200 TL. Boğa piyasasına girmesi bakın şöyle yapalım. 200 TL. Bu boğa piyasası çizgisini açtıktan hemen sonrasında burada pozisyon almaya başlayacağımı şimdiden söyleyebilirim. Tabii ay sonu sonrasında yapacağım bunu. İpek Enerji'de izle bölümünden boğa piyasasına geçmedi. Boğa piyasamız ancak ve ancak 22 TL'de başlıyor bunda. Aksa tarafında yavaş yavaş toparlanma ivmelerini görüyoruz Aksa tarafında. Kesikli çizgimiz 63-63 üstünde kapanışı durumunda yukarı yönlü hareketini yapacaktır. Türk Traktör paylaşımlarını görüyorum. Çoğu zamandır yine Twitter'da. Ama bunda da olabilmesi için 256 TL'lik bir kapanış değerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu değerde henüz gelmiş vaziyette değil. Koç Holding tarafında yine 54 TL kapanışına ihtiyacımız var. Bir defa dip değerini hızlı bir şekilde gördü. İkinci kez dip değerini test etmek üzere şu anda devam ediyor. Tüm hızıyla gidiyor diyebilirim. Net Holding'de Şöyle göstermek istiyorum. Net Holding'de beklentim 11.33'tü. 11.33 beklentisi olmadı. Bakın bunun da en yüksek değeri 13.99. 13.99'u buraya yazdığımda arkadaşlar bunun buradan dönüş emaresini burada bakın dip olan değerin üzerinde kapanış yaptığını çok rahatlıkla görüyorsunuz. Burada. Yani dip avcısı değilim. Dip avcısı olsaydım dipte bu hisseyi toplamaya başlardım ama bunun trende girebilmesi ve yükselişte devam edebilmesi için 13.40 kapanışına ihtiyacımız var Net Holding'de. Hektaş'ta işler yolunda gidiyor. Hektaş'ta bakın Hektaş'ı burada en yüksek değeri 47.10 TL'ymiş. Hektaş'ta 47.10 TL'yi yazdığımızda ki geçen hafta Cuma günü paylaşımlarımda arkadaşlarım şahittir. Hektaş'ı portföye dahil etmiştik. Burada da arkadaşlar ana hedefimiz 61 lira. Ara kar al noktamızda 54.54 lira olarak karşımıza çıkıyor. Onun haricinde bir tavan değeri kapattı. Onun haricinde pozisyonları kapatmak ya da kar almak çok da bana mantıklı gelmiyor. Enerjisa'da yine bakın arkadaşlar bunun değeri 18.87, 18.87 değerini girdiğimizde 18.87 değerini girdiğimizde burada bakın efsane kapanışın altında kapanış değeri bizi 17.17'ye kadar işaret eder. Bu 17.17 dip seviyesidir. Efsane kapanışını bir kez daha yapmasını bekleyeceğiz. Bunda işler yolunda gidiyor. Bu bölgeler arkadaşlar benim mal topladığım bölgeler oluyor. Ben efsane kapanışta alıyorum. Efsane kapanıştan sonra boğadan tepki gelmesi durumunda bu bölgelerde olabildiği kadar toplayabildiğim kadar mal toplamayı yapıyorum arkadaşlar. Benim stratejim bu şekilde. Şok Market'te uzun zamandır hep söylüyordum, anlatıyordum Şok Market'te. Bakın Şok Market geldi, kırdı ve işaret ettiğim seviyelere kadar geldi. Peki neydi benim işaret ettiğim seviyeler? Daha öncesinde bakın burada değer 20.74. 20.74'ü burada yazdığımda 20.74'ü bakın Şok Market'in 25 lira 77 kar al, 30 lira ana hedefi var. Yani kar aldıktan sonra 25'te sattıklarımızı 22'de yerine koymak için kar alacağız. Yoksa kar al seviyesi sadece sizi zarardan olabildiği kadar az korumak için tasarlanmış bir şeydir arkadaşlar. Burada buna da sadık kalmakta fayda olduğunu görüyorum. Aksen'de kartlar yeniden kırıldı. Aksen'de bakın 30.20 bizim daha öncesinde en yüksek değerimizdi. Şimdi burada 35.92'yi kendimize baz olarak alacağız. 35.92'yi kendimize baz olarak aldığımızda Aksen'de bakın arkadaşlar boğa piyasası 33 lira 54 kuruşla burada bizi buraya kadar bir aşağı yönlü toparlanma ki bu bölgeler hep mal toparlanma bölgeleridir. Hani bize Aslında sunulmuş birer şanstır. Buraya kadar arkadaşlar olabildiği kadar pozisyonları toplamaya gayret ediyorum. Anlatmak istediklerim bu kadar. Bu indikatöre sahip olmak istiyorsanız ya da indikatörle alakalı işlem yapmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey burada YouTube kanalında burada katıl bölümünde bakın eğitim serileri kısmına, şuradaki eğitim serileri kısmına üye olmanız, eğitim serileri üye olduğunuz takdirde arkadaşlar bu indikatörü kullanımına başlayacaksınız ve sizin için de bir yol haritası olacağını düşünüyorum.
Türk Hava Yolları'nda dün akşam videomda bahsetmiş olduğum gibi.
Anlatmak istediklerim bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.